Yaşım 51, hala içimdeki çocukluğu atamadım. 1978 yılında ilkokulda okurken okuldan çıktığımda dayımın yanına giderdim. Terziydi dayım. 25 kuruşa bir Majorette marka bir oyuncakla başladım. Aşağı yukarı 43 yıldır bu görmüş olduğunuz hastalığın içindeyim. Ailem ilk başta yadırgıyordu. Ne yapacaksın bu kadar alıp yığıp bu kadar çok para verip de almış olduğun arabaları diye. İlerleyen zamanlarda küçükken aklımdan geçen bir dükkan açıp hem satarım hem oynarım. Her geçen gün bir tane, iki tane, yeri geliyor 5 tane alıyorum yani. Geçmiyor. Hediye edilenler var. Kendi aldıklarım var. Aşağı yukarı yani bana 100-125 bin lira civarında bir ödemem oldu. Bu maddiyat yönünden benim açımdan maddiyatın hiçbir önemi yok. Maneviyatı daha yüksek. Evet, bu ilk klasiklerimden. Annem almıştı bunu. 1960 model olması lazım. İlk arabalarımdan biri bu. Daha sonra bileyim, çevremden tepki alıyorum. Geldikleri zaman ya şunu bize vermez misin? Verilmiyor. Neden? Bu benim bir ciğerimin parçası olmuş.